Ee, kış için e, beyaz incir kuruttum. Ee, kurutma için incirlerin sert olanını, oldukça sert olanlarını seçtim. E, yumuşak olanlarını seçmedim. Bu sert incirleri yıkadım. Yıkadıktan sonra bir süre kuruttum. E, kuruduktan sonra incirleri bu kısmından parçalayarak bu şekilde açtım. Bu şekilde açtığım incirleri e, sürekli masamın üstünde serili olan e, kurutma bezimin üzerine aldım. Bu kurutma bezlerinin üzerinde bir posta kurutuyorum. Yani bir pazardan aldıklarımı kurutuyorum. Kuruttuktan sonra topluyorum. E, bezleri yıkıyorum. Ondan sonra tekrar serip ikinci kurutma işlemini yapıyorum. E, bu şekilde e, bir torba meyveyi kuruttum. Kuruttuğum bu meyveleri önce cam kavanozlara koymuştum. E, fakat cam kavanozun içerisinde nem alabilir, yumuşar e, diye böyle bir bez torbaya koydum. Böyle bir bez torba dikemezseniz e, beyaz çarşaf kılıfları var, hiç kullanılmamış. E, fermuarlısı var, fermuarsızı var. Onlardan alabilirsiniz. Onlardan torba yapabilirsiniz. Hem beyaz olması renk vermez, hem de pamuklu olduğu için e, nemini çeker ve daha sağlıklı koyabilirsiniz. Bittikten sonra da güzelce kaynatıp yıkadınız mı ertesi seneye tekrar bu bezleri kullanabilirsiniz. Kurutmalarımın içinde kiraz da var. Kiraz da kuruttum. Fakat kirazın kuruması çok uzun sürdü. Neredeyse on beş yirmi günde kurudu kiraz. Vişne de öyle çok uzun sürdü. Ee, ince dilimlerseniz kayısı ve şeftali çok çabuk kurudu. İncir de çok çabuk kurudu. Ee, açıp yaydığın için bunu tüm olarak e, kurutula, kurutabiliyorlar. Tüm olarak da kurutuluyor. E, fakat ben hani içinde herhangi bir şey olabilir e, diye açarak kurutmayı tercih ettim. Tam tamına yedi çeşit meyve kurutmuşum. Kayısı var, şeftali var, e, kiraz var, vişne var, armut var, e, incir var ve anjelik erik var. E, kış için çok iyi olacak. Hem kurabiye yapımında kullan. En güzeli kahve yanında çok güzel oluyor. Çay yanında, kahve yanında. Özellikle şeker kullanmayanlar için. Meyve sevenler için çok iyi. Aynı şekilde e, buzluğa da attım. E, buzlukta da dondurdum. Artık kışa hazır sayılırım.